Mehmet Azimli hocamızla bugünkü sohbet konumuz ki Mehmet Azimli hocamın da doktora tezi halifelik üzerine çalışmıştı. Hazreti Peygamber'in vefat ettiği gün gerçekleşen halifelik toplantısı Sakifetü Beni Saide ve Peygamber'in de vefat ettiği gün gerçekleştiği için bu Hazreti Peygamber'in vefat ettiği gün gerçekleşen hadiseler, meydana gelen hadiseler, Sakife'ye giden ve Sakife sonrasında olan gelişmelere ilişkin konuları Mehmet Azimli hocamızla bugün müzakere edeceğiz. Sizlerden de konuyla ilgili sorular epeyce geldi. Bunları vakit buldukça ben hocama ileteceğim. Hocam öncelikle bu konu Peygamber Efendimizin vefat ettiği gün gerçekleşen hadiseler ve Peygamber Efendimizin vefatına giden süreçle başlayalım. Peygamber Efendimiz vefat etmeden önce sanıyorum bir hafta kadar bir nekahat süreci geçiriyor. Hazreti Ebubekir'e namazlarda imamlık görevi veriyor ve daha sonra kendisi de vefat ediyor ve o vefat ettiği günde mescitte olan Hazreti Ömer, Ebu Bekir ve sahabe arasındaki hadiseleri, bunu bir kısaca özetleyelim hocam. Oradan halifelik konusuna intikal edelim.
Efendim teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazanlar mübarek olsun. Şimdi Hazreti Peygamber hastalanınca tabii bazen artık bayılıyordu, bazen ayılıyordu. Ve bu süreç bu şekilde bazen kendisine ilaç içiriliyordu, bazen bundan rahatsızlık duyuyordu. Fakat bu şekilde biraz devam etti. Bu süreçte Hazreti Ebubekir'in evi mescide yakın değil, Sun bölgesi diye bir uzak bir bölgede. Beni Kaynukaların daha önce yaşadığı bölgede. Ve Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde mescitte sahabeler gelip gidiyorlar. Tabii yakın akrabaları orada olduğu için haberleri var. Akrabalar kim? İşte kızı Fatma, damadı Hazreti Ali oralarda ve biliyorlar. Hazreti Ebubekir'e haber uçuruluyor. O da gelerek Peygamber Efendimizin işte alnından öperek hayatında da güzeldin, vefatında güzelsin ya Resulallah diyor. Bu arada mescitte bir karışıklık var. Bazı münafıklar işte artık Muhammed öldü, dönebiliriz eski şeyimize, sistemimize gibi bir şeyler söylemeye başlıyorlar. Bunları önlemek adına Hazreti Ömer'in kim Muhammed öldü derse öldürürüm gibi bir ifadesini görüyoruz. Bağırıyor. Bu arada Hazreti Ebubekir gelerek minbere çıkıyor ve diyor ki Kim Allah'a iman ediyorsa bilsin ki Allah diridir ve ölmez. Ama kim Muhammed'e iman ediyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Sonra da ayet-i kerimeyi okuyor. Peygamber ölür veya öldürülürse siz ökçelerinize geri mi döneceksiniz? Şeklindeki Ali İmran suresinde فَاِنْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ ayet-i kerimesini okuyarak bu ayet-i kerimeyi okuyor ve sahabilere yani peygamberin vefat ettiğinin gerçeğini kabullenmelerini özellikle Hazreti Ömer gibilere söylüyor. Böyle bir süreç sonra işte <clears throat> cenaze işleri başlıyor ve bu süreçte Sakife olayı başlayacaktır.
Hocam o noktada Hazreti Ömer gibi dinde önder olmuş ve dini anlamak, yaşamak, yorumlamakta öne çıkmış bir kimsenin yani kılıcını çekmesini siyasi olarak mı değerlendirelim yoksa peygamberin vefatından duyan bir hüzün gibi mi değerlendirmek daha doğru?
Şimdi rivayetlere göre peygamber ölmemiştir, göklere çıkmıştır, bir gün İsa gibi gelecektir gibi bazı rivayetler var. Ben bu rivayetleri Siyer-i Farklı Okuma kitabında tenkit de ettim. Sebebi şu, Hazreti Ömer peygamberin ölümünü niye kabullenmesin? Çünkü şöyle 8 yıl önceki bir olayı aktardım orada delil olarak. Uhud Savaşı sırasında Hazreti Ömer <clears throat> peygamberin mesela peygamber öldü diyorlar. Oturuyor. Peygamber öldükten sonra yapacak bir şey kalmadı gibi sözleri var mı yani? Uhud Savaşı sırasında peygamberin öldüğünü kabul eden bir Hazreti Ömer'in ve sahabe içerisinde aklıyla, aklını çalıştırarak sürekli ön plana çıkan bir Hazreti Ömer'in vefat sırasında ölmemiştir, o ölmedi, göklere çıktı, gelecektir falan gibi şeyleri kabul edecek şeydir. Bu tedbiren, siyaseten orada bir kargaşalık olmasın, toplumda bir düzen bozulmasın diyerek tedbiren söylediği bir sözdür.
Evet.
Söylediyse eğer. Ama o sözlere tabii bence müdreçtir bu tip rivayetlerin çoğunda karıştırmalar yapılıyor. Yani ben öyle çok Hazreti İsa'dır, çıkmıştır göklere falan bu tip şeyleri çok söylediğini düşünmüyorum. Öldü diyeni öldürürüm falan gibi, ölmemiştir falan gibi bir şeyler söylemiştir. Ama bu siyasetendir. Kabullenmiyor anlamda değildir bence.
Ya benim de aklıma orada geliyor. Bazı rivayetlerde ölmemiştir, belki İsa gibi göğe çekilmiştir falan deyince Hazreti İsa'nın göğe çekilmesi hadisesi veya o ayetin o şekilde yorumlanması konusu sahabe dönemde bu durumda olduğunu zannetmiyorum. Dolayısıyla sonraki dönem katmaları gibi akla geliyor.
Yok.
Sizi de beni destekler olarak söylediniz. Siyaseten olaya müdahil olabilmek için belki de Hazreti Ebubekir'in otoritesinin katılması için Hazreti Ömer'in böyle bir tutum sergilemiş olması normal. Hocam şimdi Hazreti Ömer kılıcı çekti ve bu doğru da bir uygulamaydı, bastırdı.